Musmutlu bir pazar gününden herkese merhabalar. Ee, bu pazar ailemin evinde olduğum için ve burada yatağım tek kişilik olduğu için Rüya benimle yatamıyor. Bu nedenle annem Rüya'ya çok güzel bir yer hazırladı. Ee, burada <laughs> Rüya'nın yerini görüyorsunuz. Rüya benimle burada yatıyor. Ben olmadan kesinlikle yatmıyor. Ee, sabah dokuz civarı hemen gidiyorum, kendime chia tohumlu limonlu su yapıyorum. Yarım saat bekletiyorum. Daha sonradan içiyorum. Bir tane de kardeşim için yapıyorum. Daha sonradan hava çok güzel olduğu için yürüyüşe gitmek istiyorum. Gördüğünüz üzere saat dokuz elli iki olmuş. Arabama atlıyorum ve sahil kenarına gidiyorum. Güzel bir yürüyüş yapmak ve kendimi daha zinde ve canlı hissetmek için, e, spor yapmaya parka geliyorum. Spor salonunda yapılan, e, sporlar asla açık havada yapılan sporlara benzemiyor. Açık havada hem ciğerleriniz açılıyor, hem doğayla iç içe oluyorsunuz, hem hayvanlarla iç içe oluyorsunuz. Hem zihninizi daha rahat boşaltabiliyorsunuz. Asla insanlarla muhatap olmuyorsunuz. Özellikle, e, sabah yapılan sporlarda. Burada, e, dünyanın en güzel manzarasını görüyoruz. Türk bayrakları ve Atatürk. E, daha sonra burada çok güzel, e, kuşlarım, çok güzel bir manzarası vardı. Bunu da çekip sizinle paylaşmak istedim. Burada yaklaşık bir kırk dakika kadar yürüdüm. E, gerçekten bana çok iyi geldi, zihnime çok iyi geldi. Zaten burada sesleri biraz yüksek bıraktım ki sesleri siz de duyabilin. Daha sonra bu spor aletlerinden de yaptım. E, bir on beş dakika kadar. Daha sonra bir kahve kolik olduğum için kendime bir kahve aldım Darıca Belediyesi'nden ve eve geldim. Burada Rüya ile annemin atışmasını görüyorsunuz. İkisi bu şekilde <laughs> atışmayı çok seviyorlar. Daha sonradan da, e, on bir gibi ya da on bir buçuk gibi hatırlayamıyorum tam saati. E, kahvaltıya oturduk. Kahvaltı cumartesi gününün kahvaltısıyla aynı. Annem yine kendisine küç-, ufak kuymak yaptı. Daha sonradan dışarı çıkıyoruz. Annemin ayağına bir kedi yatıyor. Annemi çok seviyor. Ee, dışarıda hayvanlarla ve doğayla iç içe olmayı gerçekten çok seviyorum. Beni inanılmaz huzurlu hissettiriyor. Ee, dışarı soğuk olduğu için, e, Gebze Center'a gidiyoruz ama inanılmaz bir kalabalık vardı. Resmen, e, izdiham gibiydi. Yani adım atılacak yer yoktu. Ben asla kalabalık yerleri sevmiyorum. Özellikle hafta sonu. E, direkt çıktık. Yani normalde ben kardeşimle bir kahve içip, e, kitabımızı okuyacaktık, sohbet edip kitabımızı okuyacaktık ama asla mümkün değildi. Biz de direkt çıktık, eve geldik. Yolda marketten kendime bunu alıyorum. Daha sonradan da eve geliyoruz ve akşam yemeğimizi yiyoruz. Burada, em, şeker pancarı turşusunu görüyoruz. Annem sütlaç yapmış. Onu görüyoruz. Ee, daha sonrasında benim daha önceden yaptığım siyez bulgurlu bulgur pilavım vardı. Onu görüyoruz. Ee, evde kimse yiyemeyeceği için, e, annemlerin evine getirdim. Annem kendisine patates bulgurlusu yapmış. Sütlaç yapmış.
Ee, ve bizim için de bol tavuklu Brüksel lahanası yapmış. Ben biraz pilav, biraz turşu, biraz da Brüksel lahanası yedim. Hepsinin tadı efsane güzeldi. Brüksel lahanasını özellikle severim. Bence güzel, spor dolu, verimli bir pazar günü oldu sevdiklerimizle beraber. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.